Dizi Haberleri.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalp Yarası'nın oyuncularından yepyeni görüntülerle sizlerin karşınıza geldim. Merve Caciran, Yağmur Tanrısevsin, Bora Cengiz, Gökhan Alkan, Toprak Adıgüzel ve diğer oyunculardan yepyeni görüntülerle sizlerin karşınızdayım. En çok Kalp Yarası'nda hangi oyuncuyu beğeniyorsanız aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kalp Yarası'nı da seviyorsanız videomuzu like elemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kanalımızdan yepyeni görüntülerden, Kalp Yarası'ndan, set arkası görüntülerden anında haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeniz yeterli arkadaşlar. Yepyeni görüntülerden anında haberdar olursunuz. Şimdilik ise güzel görüntüleri izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yepyeni görüntüleri sizlere aktarmaktayım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.